Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün ne yapacağız? Arkadaşlar, bugün drone açılışı yapacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, drone'umuz böyle.
Kerem, sana dersen bana bak, gel bir. Gel.
Arkadaşlar, drone'umuz böyle. Burada pervanelerimizi korumak için var. Burada da kumandamız var arkadaşlar. Burada da arkadaşlar pilimiz var. Arkadaşlar, bunu uçurunca videoyu çekeceğiz. Siz yukarıları görebileceksiniz. Arkadaşlar, uçarken görebileceksiniz. O zaman arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın.